Merhaba arkadaşlar. Kalıtım konusuna devam ediyoruz. Bu föyümüzde de kalıtım konusunda soy ağaçlarını işleyeceğiz. Soy ağacı ne işe yarar? Arkadaşlar soy ağacı bir özelliğin atalarımızdan bize nasıl aktarıldığını, bizden yavru döllere nasıl geçeceğini gösteren aslında göstergeler diyebiliriz. Yani nasıl özellikler aktarılabilir? Soy ağacından arkadaşlar mesela hastalıklar, mesela yapışık parmaklılık, mesela kulak kıllılığı gibi değil mi? Bir önceki föyde öğrendiğimiz kalıtsal hastalıklar, hemofili gibi hastalıkların nasıl aktarıldığını soy ağaçlarını takip ederek gözlemleyebiliriz veya inceleyebiliriz. Şimdi soy ağacı diyor belirli bir karakter bakımından bireylerin homozigot ya da heterozigot olup olmadığını tespit etmemizi de sağlar mı? Sağlar. Peki soy ağacı dediğimiz grafik nasıl bir grafik? Soy ağacı şöyle bir grafik arkadaşlar. Öncelikle soy ağacında yuvarlakla gösterdiğimiz bireyler her durumda dişi. Kare ile gösterdiğimiz bireyler de her durumda erkek. Bunu soruda bize söylemesine gerek yok. Her durumda yuvarlaklar dişi, kareler erkek. Eğer belli bir özelliği dış görünüşünde gösteriyorsa o zaman bu yuvarlakların veya karelerin içini boyuyoruz. Ama cinsiyetini henüz bilmediğimiz bir bireyse, yani cinsiyetiyle ilgili de soru gelecekse o zaman şekil böyle arkadaşlar. Burada bu bireyin cinsiyetini ve hastalığını birlikte soru olarak sorabilir. Az sonra örneklere bakacağız. Bir dişi ve bir erkek arasındaki bu çizgi onların evli olduğunu gösteriyor. Bu çizgiden çıkan arkadaşlar oklar da veya çizgiler de onların çocuklarını gösteriyor. Eğer burada bir yuvarlak varsa kız çocuğu olmuştur. Bir kare varsa erkek çocuğu olmuştur. Burada çocuklar arasındaki şu çizgi onların ikiz olduğunu gösteriyor. Eğer ikizlikler arasında bir çizgi daha varsa şöyle, o zaman bu da tek yumurta ikizi olduğunu gösterir. Eğer üzeri çizildiyse ölü olduğunu anlayabiliriz. Ölü kız veya ölü erkek veya içine nokta koyarak heterozigot olduğunu belirtebilir. Şimdi bunları az çok biliyoruz. Hiç bu konuda sıfır değiliz. Burada hastalıkları nasıl uyarlayacağız ona bakalım. Öncelikle otozomal bir hastalık örneği vermiş. Diyor ki otozomal çekinik taşınan bir hastalığın kalıtımı aşağıdaki gibidir. Öncelikle taralı bireylere arkadaşlar bakıyorum. Taralı bireyler nasıl? Otozomal çekinik değil mi? Küçük a küçük a. Yani vücut kromozomlarıyla taşınan bir çekinik durumdan bahsediyor. O zaman birey çekinikse bu çekiniklik genlerinin bir tanesini babasından, bir tanesini annesinden almıştır. Dolayısıyla annesinde de babasında da küçük a geni bulunmak zorunda. Ve kendisi çekinikse bunu hem kızına hem de oğluna mutlaka vermiştir. Değil mi? Onlarda da mutlaka bulunmak zorunda. Bu şekilde soy ağacı çözümleyebiliriz. Ama hastalık otozomal baskınsa, yani büyük A olmak, yani baskın olmak hastalıksa bu sefer hasta bireylerin hepsine bir tane büyük A mutlaka yazıyoruz. Daha sonra hasta olmayan bireylere de küçük a küçük a yazarak soy ağacını çözümlüyoruz.
Şimdi örnekler üzerinden daha ayrıntılı anlaşılacak bu konu. Ayrıntılı bir şekilde çözeceğiz. Mesela bir örnek. Soy ağacında taralı bireyler aynı fenotiptedir ve otozomal çekinik bir hastalığı göstermektedir. Şimdi arkadaşlar hastalıklar otozomal olabilir, gonozomal olabilir. Otozom neydi? Vücut kromozomu. Vücut kromozomuyla taşınıyorsa ben burada hastalığın çekinik olduğunu belirttiği için taralı bireylere küçük a küçük a yazdım. Evet. Şu an taralı bireylere sadece bakın taralı bireylere küçük a küçük a yazdım. Şimdi ben buradan ne anladım? Dikkat, 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı bireyler küçük a küçük a olamaz. Kesin bilgi. Yani bunlarda birer tane ne var? Birer tane büyük A olma geni var. Çünkü bunlar taralı değil. Dolayısıyla hasta değil. Öyleyse bakın dikkat. Bu birey küçük a küçük a ise bunun annesinde de babasında da birer tane küçük a olma geni bulunmak zorundadır. Değil mi? Bu birey nasıl küçük a küçük a oldu? Bir tane bulunmak zorunda. Peki şu taralı bireye bakıyorum. Küçük a küçük a geni taşıyorsa onun da annesinde ve babasında birer tane küçük a geni bulunmak zorunda. Babası zaten küçük a küçük a ona yazmış. Yazmamıza gerek kalmadı. Annesine bir tane yazdık. Öyleyse 1 numaralı birey büyük A küçük a. 2 numaralı birey büyük A küçük a. 3 numaralı birey büyük A küçük a. 4 numaralı bireyin büyük A'sı var ve 5 numaranın, ama büyük büyük de olabilir, büyük küçük de olabilir değil mi? İkisi de olabilir. İkisinin olmasını engelleyecek bir durum yok. Evet. Dikkat ederseniz soy ağacına aşağıdan başladım. Aşağıdan yukarıya doğru. Önce alttaki aileye baktım. Bakın şu bir aile. Daha sonra burayı çözümledikten sonra şuradaki aileye baktım. Peki 3 numara bu ailenin nesi? Arkadaşlar şu ailenin 3 numara damadı değil mi? Bakın damat. Damatlar ile gelinler ile bir akrabalık bağımız yok genetik olarak. Tamam? Damattan gelinden gen transferi yapmıyoruz. Aklımızda bulunsun. Onlar el kızı el oğlu. Şimdi ikinci sorudayız. Bu sefer de otozomal baskın bir hastalık gösterilmiş. Öyleyse biz taralı bireylere ne yaptık? Taralı bireylere bir tane büyük A geni verdik. Neden büyük A verdim hocam? Çünkü baskın. O zaman taralı olmayan diğer bireylerin de küçük a küçük a geni taşıdığını biliyor muyum? Evet biliyorum. Peki bu kadının küçük a küçük a geni taşıyan çocuğunun olabilmesi için bir küçük a'sı olmalı değil mi? Bakın yine küçük aileden başladık. Aşağıdan yukarıya gidiyorum. Öyleyse 1 numaralı bireyin annesinde ve babasında küçük a geni olmalı. Aynı şekilde 3 numaralı bireyin de. Ama 2 numaralı bireyi bilmiyorum. Yani 2 numara büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Kesin bir bilgim yok.
Ancak 1 numaralı birey küçük a küçük a, 3 numaralı birey küçük a küçük a, 4 ve 5 numaralı bireylerde mutlaka küçük a küçük a olmak zorundalar ki bu soy ağacında baskın gen bulunmuyor bu bireylerde. Çünkü eğer baskın bir gen olmuş olsaydı zaten onlar da taralı verilmeliydi. Peki bir başka örnek. Otozomal resesif. Resesif neydi gençler? Çekinik bir karakter gösterilmiş. Yani diyor ki taralı olanlara sen küçük a küçük a de. Buna göre numaralı bireylerden hangisi homozigot olabilir? Homozigot ne demek? Büyük A büyük A'yı arıyorum. Ama hocam küçük a küçük a da homozigot. Tabii ki küçük a küçük a da homozigot ama bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 taralı verilmediğine göre demek ki küçük küçük değil. Ben neyi arıyorum? Büyük büyüğü arıyorum. Şimdi dikkat. Şimdi aşağıdan başlıyorum. Bakın bu birey küçük a küçük a geni taşıyorsa 5'te bir tane büyük bir tane küçük olmak zorunda. Zaten bu taralı olmayanların hepsinde bir tane büyük A geni olmalı. Öyleyse diğer alttaki aileye bakıyoruz. Bakın küçük a küçük a geni taşımış. Annesinde yani 3 numarada ve babada bir tane küçük a olmalı. Peki şu bireye baktık. Bakın buradayım. Küçük a küçük a geni taşıyorsa bunların birini babasından birini de annesinden almış olmalı. Peki ben kimi bulamadım? 4 numarayı bulamadım. 4 numara arkadaşlar büyük büyük de olabilir. Büyük küçük de olabilir. Öyleyse cevabımız ne oldu? Cevabımız 4 oldu. Evet, bir örnek daha. Otozomal çekinik taşınan bir durum, bir karakter fenotipinde gösterilenler koyu renkli verilmiş. Hemen yine yazdım. Ve diğer herkese bir tane büyük A geni yazıyorum ki hastalığı göstermediklerine göre büyük A taşıyor olmalılar. Peki küçük a küçük a taşıyorsa bu birey annesinde ve babasında birer tane büyük A küçük A geni olacak. Peki devam. Şu bir numaralı bireyin ailesine bakıyorum. Bakın çekinik gen olduğuna göre bir numara zaten çekinik geni mutlaka taşıyor olmak zorunda. Peki anne hastaysa bu bireyde de olacak mı? Olacak. Peki 4 numarayı bulabildik mi? Bulamadık arkadaşlar. Fark ettiniz, 4 numarayı bilmiyorum. Peki 5'i bulabildim mi? Onu da bilmiyorum. 5 ve 4 her ikisi de büyük büyük de olabilirler. Büyük küçük de olabilirler. Ama bakın 1 büyük küçük, 2 büyük küçük, 3 büyük küçük. Şimdi bana diyor ki hangilerinin heterozigot olduğu kesindir. Heterozigot kim? Büyük küçük. Öyleyse cevabımız 1, 2 ve 3 numaralı bireyler heterozigottur. 4 ve 5 numaralı bireyleri bilemiyoruz. Evet. Şimdi biz neleri gördük? Otozomal hastalıkları gördük. Şimdi bir de gonozomallere bakacağız. Yani cinsiyete bağlı olanlara. Ama orada gonozomal hastalık demeyecek de X'e bağlı hastalık veya Y'ye bağlı hastalık diyecek. Bakın erkekler X kromozomu ve Y kromozomu taşıyorlar. Kadınlar da 2 tane X kromozomu taşıyorlar.
Kadın her durumda çocuğuna sadece X kromozomunu veriyor. Eğer erkek X kromozomu verirse çocuk XX yani dişi oluyor. Y kromozomu verirse çocuk XY yani erkek oluyor. Affedersiniz. Öyleyse doğacak çocuğun cinsiyetini belirleyen nedir? Spermin taşıdığı gonozomdur. Eğer sperm X gonozomu taşıyorsa dişi, Y gonozomunu taşıyorsa da erkek bir çocuk dünyaya gelir diyoruz. Devam edelim. Peki eşeğe bağlı kalıtımda eşeği belirleyen kromozomlarla taşınan karakterlere ne diyebiliriz? Eşeğe bağlı karakterler diyebiliriz, değil mi? Eşeğe bağlı karakterler. Hastalık sebebi bazı karakterler bu kromozomların üzerinde taşınabilir. Örnek mesela arkadaşlar bazı kromozomlarımız sadece X ile bazı hastalıklar veya durumlar sadece X kromozomuyla taşınabilir. Veya bazı hastalıklarımız sadece Y kromozomuyla da taşınabilir gençler. Y kromozomuyla taşınan hastalıklar erkekler Y kromozomunu oğullarına verdiği için saltanat gibi babadan oğula geçer. 1. Kulak kıllılığı. 2. Neyse ki değil mi erkeklerde? Yapışık parmaklılık. 3. Balık pulluluk. Bu da bir deri hastalığı arkadaşlar. Bunları da ekleyelim. Balık pulluluk, yapışık parmaklılık. Şimdi X kromozomunun ve Y kromozomunun bazı bölgeleri ortak. Bakın buraya ne diyoruz? Homolog segment. Burada da hastalıklar var. Mesela tam renk körlüğü hem X'te hem Y'de taşınabilir. Veya retinis pigmentosa dediğimiz bir retinadaki pigment eksikliğinden kaynaklanan bir hastalık görme ile ilgili. Yine arkadaşlar X ve Y'nin ortak bölgesine taşınabilir. Ancak bazı hastalıklar balık pulluluk, yapışık parmaklık ve kulak kıllılık gibi sadece Y'de. Bazı hastalıklar ise Y'nin bakın şöyle X ile homolog olmayan, yani X'in üzerinde ama Y'de yok. Yani sadece X'te var. Kısmında mesela kırmızı yeşil renk körlüğü ki diğer adı neydi bunun? Daltonizm, hemofili veya kas distrofisi gibi hastalıklar burada sadece X'te taşınıyor. Peki nasıl yazacağız biz bunları? Öncelikle kırmızı yeşil renk körlüğü, hemofili ve kas distrofisini sadece X'in üzerine yazacağız. Kulak kıllılığı, yapışık parmaklılık ve balık pulluluk hastalıklarını sadece Y'nin üzerine yazacağız. Tam renk körlüğü ya da retinis pigmentosa gibi hastalıkları hem X'in hem Y'nin üzerine yazacağız. Anlaştık. Şimdi bakalım. Birincisi daltonizme bakalım. Yani renk körlüğü meselesine. Burada arkadaşlar ekranda renkli yuvarlaklar görüyorsunuz. İçerisinde de farklı renklerle yazılmış sayılar var. Mesela birinci şeklin izi içerisinde 42 yazıyor. Tamam. Normal gözle bakan birisi 42'yi gördü. Ama renk körü olan bir kişi ya sadece 4'ü görüyor ya da sadece 2'yi görüyor. İkisinden birini göremeyebilir. Anlaştık.
İkincisinde 8 yazıyor mesela. Hemen şöyle çizeyim. 8 yazıyor bakın. Üçüncüsünde 5 yazıyor. Dördüncüsünde de 7 yazıyor gençler. Ama renk körü olan bireyler bunları görmeyebilir. Şimdi bakın dikkat ederseniz kırmızının kırmızı, yeşilin yeşil olduğunu ayırt edebiliyor renk körü bireyler. Ancak kırmızının tonları veya yeşilin tonları iç içe geçtiğinde onları birbirinden ayırt edemiyor. Dikkat! İç içe geçtiğinde birbiriyle ayırt edemiyor. Peki kırmızı yeşil renk körlüğü yani daltonizm nasıl kalıtılan bir hastalık? X kromozomu üzerinde çekinik. Dikkat! Eğer kadınlarda varsa X üzeri küçük r, X üzeri küçük r bu hasta bir bireyi gösterir. X üzeri büyük R olmak, ikisi de büyük R ise bu sağlıklı bir bireyi gösterir. X üzeri büyük R, X üzeri küçük r bu taşıyıcı olduğunu gösterir arkadaşlar. Bu taşıyıcı olan bireyin kendisi renk körü değil. Ancak bu renk körlüğü genini çocuğuna aktarabileceği için biz buna taşıyıcı diyoruz. Peki erkekler? Erkekler X üzeri büyük R ya da X üzeri küçük R taşıyabilirler. Çünkü onların bir tane X'i var biliyorsunuz. Öyleyse ya renk körü olacaklar veya olmayacaklar değil mi? İkisinden biri. İkisi aynı anda olmuyor, taşıyıcı da olmuyorlar. Öyleyse bakın dikkat edin. Kadınlarda renk körü olma ihtimali yani hasta olma ihtimali %33 oldu. Peki erkeklerde renk körü olma ihtimali ne oldu? %50. O zaman ben şöyle bir genelleme yapabilir miyim acaba? X kromozomu üzerinde çekinik taşınan hastalıklar erkeklerde daha çok görülür diyebilir miyim? Diyebilirim. Dikkat. Bakın bir tane de örnek vermiş. Sağlıklı bir baba X üzeri büyük R'ye, taşıyıcı bir anne X üzeri büyük R'si var, X üzeri küçük R'si var. Bunların evliliğinden doğacak çocukları arkadaşlar yazmış. Birinci çocuk sağlıklı bir dişi. İkinci çocuk bakın anneden hastalık genini alabileceği için taşıyıcı bir dişi. Üçüncü çocuk sağlıklı bir erkek. Dördüncü çocuk hasta bir erkek. Mesela diyelim ki bunu soruda bize sordu. Böyle bir birey verdi. Dedi ki sağlıklı bir baba ile taşıyıcı bir annenin hasta erkek çocuğunun doğma ihtimali nedir? Bakın 4 çocuğu da yazdım. Hasta erkek çıkma ihtimali ne oldu? 1/4. Evet. O zaman kadınlarda görülme oranı erkeklere göre daha düşüktür. Öyleyse bu bilgiyi bir yıldızladık. 10 tane X kromozomundan birinde bu hastalık geni taşınıyorsa erkeklerde 1/10, kadınlarda 1/10 çarpı 1/10, çünkü 2 tane X'imiz var, 1/100 oranında gözlenir. O zaman şöyle bir genelleme yapıyoruz. Notumuza alalım. X kromozomunda çekinik taşınan hastalıklar kadınlarda daha az görülür diyebiliriz. X'te çekinik taşınan hastalıklar kadınlarda daha az görülür.
Evet, devam edelim. Bir örnekle devam edelim. Şimdi diyor ki taralı bireyler renk körü hastası olduğuna göre numaralı bireylerin genotipini yazınız. Bakın renk körü olabilmesi için bir erkeğin şöyle olması lazım değil mi? Peki kadın renk körüyse nasıl yazacağız? Her iki kromozomun üzerine de yazmamız lazım. Çünkü iki tane X'i var. Evet şöyle. Şimdi taralı bireyleri yazdım. Bunlar renk körü. Peki dikkat. Annesinden mutlaka 4 numaralı kız bir renk körlüğü geni alacak mı? Alacak. Ama çocuğun babası renk körü değil. Yani X üzeri büyük R Y. Öyleyse babasından alacağı X üzeri büyük R Y olur. Öyleyse 3 numarayı buldum. X üzeri büyük R Y. Peki 2 numarada erkek olduğuna göre ve renk körü olmadığına göre o da aynı şekilde X üzeri büyük R Y olacak. 4 numaralı bireyi zaten bulduk. Taşıyıcı çıktı. Peki 1'e bakalım. 1 bir kadın arkadaşlar, annesi bu kıza bir tane hastalıklı X vermiş. Bir tanesini de babasından almış ve kız renk körü olmuş. Ama annesi renk körü değilse diğer X'ini üzerindeki R'yi büyük yazmak zorundayım. Çünkü anne renk körü değil. Öyleyse anne ne oldu? Anne taşıyıcı oldu. Evet, anlaşıldı herhalde. Aşağıdan yukarıya doğru gidiyoruz. Renk körü çocukların anne ve babasından bu geni aldığını hatırlıyoruz. Öyleyse aşağıdan yukarıya renk körlüğü genini yazacağız. Şimdi devam edelim. Bir örnek daha. Arkadaşlar bu örneğe de dikkat. Soy ağacında X kromozomunda taşınan çekinik bir karakterin kalıtımı verilmiştir. Numaralı bireylerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. X üzeri diyelim ki küçük a olsun. Ben X üzeri çekinik taşınan hastalığı böyle seçeyim. X üzeri küçük a y, X üzeri küçük a, X üzeri küçük a. Çünkü bu bir dişi. X üzeri küçük a y. Bakalım. Şimdi 3 numaralı birey bir erkek olduğuna göre y'sini babasından almış. Peki X üzeri küçük a'yı kimden almış? 2 numaradan, yani annesinden almış. Ve annesi taralı olmadığına göre annenin diğer x'i normal. Tamam. Baba da taralı olmadığına göre babanın da diğer x'i normal. Ama dikkat ederseniz 4 numaralı bireyi bilemiyorum. 4 numaralı bireyin annesi şöyle taşıyıcı, babası da sağlıklı bir birey. Öyleyse buradan çıkacak 4 numaralı bireyin arkadaşlar iki durumu var. Bu dişi birey anneden x üzeri büyük a'yı alırsa böyle olur. Anneden x üzeri küçük a'yı alırsa babadan her durumda büyük a'yı alacak da böyle olur. O zaman 4 numaralı birey kesinlikle homozigottur ifadesini kullanabilir miyiz? Bir düşünelim. Kesinlikle homozigot mu oldu 4 numara? Heterozigot olamaz mı? Yani taşıyıcı olamaz mı?
Bir duralım burada. Bir numaraya da bakalım. 1 numaralı birey annesi ve babası sağlıklı olduğuna göre 1 numaralı bireyin annesi X üzeri büyük A, X üzeri küçük A olacak. Neden? Çünkü bakın bir oğlunda hastalık geni var. Öyleyse bunu oğluna vermiştir. Babası zaten sağlıklı, bir sıkıntı yok. Öyleyse 1 numaralı bireyi de tam olarak bilemiyoruz. Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Bu da tamam cepte. Peki devam ediyorum. 2 numaralı birey bu karakter açısından heterozigottur. Onu zaten bulduk, bakın heterozigot. 5 numaralı birey çekinik geni hem annesinden hem babasından. Çünkü 2 tane çekinik geni var. Annesinden de babasından da almış olmalı. 3 numaralı birey çekinik geni annesinden almıştır. Bu bilgi de doğru arkadaşlar. Çekinik geni annesinden almış. Peki hemen cevaba baktık. Az önce de gördüğümüz gibi kesinlikle homozigottur ifadesini kullanamayız değil mi? Burada homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir diyoruz. Devam edelim. Hemofili hastalığına bakıyoruz. Hemofili X kromozomu üzerinde çekinik taşınan bir başka hastalık. X kromozomu üzerinde çekinik taşınması ne demek? Şöyle gençler, az önceki renk körlüğü gibi X üzeri küçük h yazacağız. Kadınlarda küçük h küçük h hasta. Bir büyük bir küçük olursa taşıyıcı oluyor ama kendileri hemofili olmuyorlar. İkisi de büyük olursa sağlıklı oluyor. Peki hemofili nasıl bir hastalık? Hemofili kanın durmaması. Yani herhangi bir kanamada uzun süre kanama durdurulamadığı için ölümle sonuçlanabilen bir hastalık. Eskiden arkadaşlar adet kanamaları başlayınca genç kızlar vefat ediyormuş bu kanamanın durmamasından dolayı. Ama şimdi pıhtılaşmayı sağlayacak faktörü vücutlarına dışarıdan enjekte edebildikleri için, dışarıdan alabildikleri için bu ölümlerin kısmen önüne geçildi. Peki erkeklerde nasıl oluyor? X üzeri küçük h varsa hasta, biri büyük biri küçükse, pardon biri büyükse, yani erkeklerin bir tane X olduğu için sağlıklı olmuş oldu. Yine dikkat ederseniz erkekte hemofili görülme ihtimali daha yüksek oldu. Peki örnek yapmış. Mesela diyor ki hemofili bir anne ile sağlıklı bir babanın çocuklarına bakalım. Bir kere taşıyıcı kızları olur. Kızları dikkat ederseniz hep taşıyıcı. Çünkü babadan hep sağlıklı olma, anneden de hep hastalıklı olma geni geliyor. Erkekleri de hep hasta. Çünkü hasta bir annenin hasta çocukları olur. X'ler anneden geliyor. Peki anne taşıyıcı, baba hastaysa, anne taşıyıcıysa arkadaşlar kızlar taşıyıcı da olabilir, hasta da olabilir. Anne sağlıklı gen verirse taşıyıcı olur. Anne hastalıklı gen verirse hasta olur. Çünkü babadan her durumda kızlarına hastalık geni gelecek. Erkek çocuklarına baktığımızda ise eğer anne hastalıklı geni verirse hastalıklı genle hasta çocuk, sağlıklı gende sağlıklı çocuk dünyaya gelecek. Evet, bu meseleler anlaşıldı galiba.
Üçüncüsü de kas distrofisi. Kas distrofisi arkadaşlar kasların zaman içerisinde zayıflaması. Tabii sadece kol ve bacak kaslarımızı düşünmeyin. Bizim iç organlarımızda, kan damarlarımızda, kalbimizde, mide bağırsakta da kas yapısı var. Bunu 11. sınıfta öğreneceksiniz. Dolayısıyla oradaki kas yapılarının da zayıflaması problem. Öyleyse bu hastalığa yakalanan kişiler 20'li yaşlara kadar yaşayıp 20'li yaşlardan sonra distrofin adındaki bir kas proteininin yokluğundan dolayı arkadaşlar ölüyorlar maalesef ki. Bu da X kromozomu üzerinde çekinik taşınan bir hastalık. Bunu X üzeri D veya X üzeri şöyle küçük d ile gösterebiliriz. Burada da hasta olan dişiler X üzeri küçük d küçük d. Taşıyıcı olan dişileri de böyle gösterebiliriz. Sağlıklı olanları da X üzeri büyük D büyük D gösterebiliriz. Peki erkeklerde nasıl olacak? Hasta olanlar ve sağlıklı olanlar. Tıpkı hemofili ve renk körlüğündeki gibi durum. Evet. Şimdi ben testleri çözmeye başlıyorum. Siz de çözüyorsunuz, yapamadığınızı dinliyorsunuz.